Trakya Üniversitesi öncülüğünde INTERREG-IPA Bulgaristan Türkiye Sınır Ötesi İşbirliği Programı kapsamında gerçekleştirilen Bulgaristan'ın Burgaz şehrinden Profesör Doktor Assen Zlatarov Üniversitesi, Akad Zelinski Yüksekokulu ve Edirne Lisesi ortaklığında hayata geçirilen proje kapsamında düzenlenen Mavi Büyüme Projesi'nin tanıtım toplantısı gerçekleştirildi.
Programlar hem e, ikili işbirliğinde komşu ülkeler arasındaki toplumsal iletişimi arttırmak.
Yeni alanlarda ne tür hamlelerde bulunabiliriz? Bunların hepsinin iyi planlanması lazım. Aslında Edirne bu anlamda kompakt bir il. Güçlü yönleri hemen ön plana çıkabilecek bir il. İşte tarımsal üretim kapasitesi bunlardan bir tanesi. TÜİK verilerine göre kişi başına tarımsal hasılada Türkiye'de ikinci sırada ki bu sene gelişmeler onu gösteriyor. Bu anlamda birinci sıraya da doğru yerleşecek gibi duruyor. Bu şehrin çok önemli bir dinamiği ve avantajı. Yine sahip olduğu tarihi, tarihi kültürel varlıklar birçok şehre nasip olmayacak şekilde ciddi bir zenginlik oluşturuyor. Adeta şehri gezerken bir açık hava müzesindeymişsiniz duygusunu elde edebiliyorsunuz. Tabii üniversitemizin bin dokuz yüz seksen iki yılından bu yana bu şehre kattığı çok ciddi bir dinamizm var, akademik bir güç var. Bugün de bunun bir yansımasını burada hep birlikte hissediyoruz.
Bakkala gelmeden sağ tarafta kalıyor. Parkın köşesinde. Parkın köşesinde. Zaten.